Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Hollow Knight'a dönmek için yine bahanelerimi aradım ve buldum. Zaten başlıktan da okumuşsunuzdur ama bugünkü versiyonumuzda Hollow Knight'ın playlist olarak oluşturduğum versiyon şu. Pantheon kostüm bu olmayacak bu arada. Pantheon 5'e göre boss sıralaması var. Pantheon 5'in sırayla kesmeniz gereken bosslar. O listeye göre bossları keseceğiz normal dünyada. Birincisi bu. İkincisi, boss'u kestikten hemen sonra Photoshop'ta boss'un resmini çiziyorum arkadaşlar. Elle böyle bir konsept düşündüm ki burada da Thunder Knight ile oynayacağız bu serimizi. Eğer yüklenirse. Evet. Selamünaleyküm. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Hollow Knight bölümüyle daha karşınızdayım. Tamam ya, bırakamıyorum oyunu ya arkadaşlar gerçekten. Aklınıza challenge gelirse yapmadığım, çünkü sanırım 75 bölüm falan Hollow Knight videom var. Tabii ki birkaçı speedrun diye hatırlıyorum. Bunlardan 20'si falan speedrun olabilir. Peki öyle gitmeyelim. Unutmuşum da oyunu. Şimdi ilk boss'umuz normalde False Knight olmalı ama bizim ilk boss'umuz Vengeful King olacak. Ki şöyle Google'dan bakabilirim resmine ama bakıp çizmek istemiyorum. Bir anlamı yok. Boss'u gördükten sonra o gördüğüm anla çizeceğim. Bakalım nasıl olacak merak <laughs> ediyorum. Tuhaf bir konsept olacak ama olsun. Direkt gidelim. Ya şöyle ki Vengeful King iki yerde bulunuyor. Yanlış bilmiyorsam. Belki 3. Arena'da var ama arena harici şeyde de var. Green Path'te Zot'u kurtardığımız ilk yerde var. O yüzden oradan boss'u keseceğim. Çünkü can barı çıkmıyor ama Pantheon 5'te direkt başlangıçta geliyor karşımıza. Onun dışında herhangi bir sınırlama yok. Harita alınabilir, skill'ler alınabilir. Evet arkadaşlar, izleyenlerin sadece %5'i kanala abone olmuş. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. İlk defa ikisini aynı anda vurdum galiba. Speedrun yolundan. <laughs> Aslında bosslara gittiğim yerler kesilebilir biliyor musunuz? Buralarla ilgili çünkü artık gerçekten kaçıncıya oynuyorum yani. Uzun videolar kaydedip komik anlar gibi yapılabilir. 15-20 dakikalık video yapabilirim. 40-50 dakikalık şeyden. Aynen öyle. Oh. Biraz unutmuşum sanki arkadaşlar. Tabii ki de bu boss'u kesmiyoruz şu an. Boss'a geldik. Boşa geldik diyorum. İlk boss'umuz bu ama boss'u kesmediğimiz için ilk boss'umuz bu değil arkadaşlar. Bu şekilde yandan kaçıyorsunuz. Parayı alamıyorsunuz ve sticker esti alamamış olursunuz ama şu an için bize lazım değil açıkçası. Bir seri daha yapmayı düşünüyorum. Skill almadan mı, kullanmadan, almadan hatta evet, yani buraya gelmeden Green Path'e nasıl gidilecek hiçbir fikrim yok ama Spellless gibi bir seri daha yapmayı planlıyorum bu arada. Güzel. Bunun yazısı böyle mi geliyor? Bir tane cam basalım. İlk boss'umuza geldik.
Ve ilk boss'umuzu geçtik. <laughs> Evet arkadaşlar. Pantheon 5'e göre boss'un tipine bakmadım. Bir de OBS'te Photoshop'u çekebiliyor muyuz? Gösterebiliyor muyum? Oğlum Photoshop. Bu değil. <laughs> Bu hiç değil. Photoshop. Evet bu. <laughs> Gösterebiliyorum. Evet arkadaşlar, Vengeful King'i nasıl çizeceğim şimdi? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Yani şuraya bir yere şimdi aslında grimsi bir şöyle iki göz alalım. Şöyle bir ağız yapısı vardı sanki. <laughs> Don't judge me. <laughs> Böyle mavi. Şöyle. Şöyle. <laughs> Bu ne oğlum? İki de kanat. Bence muhteşem oldu. <laughs> Bilmiyorum böyle miydi ya? Vengeful King. Evet arkadaşlar. İki boss'u da yan yana koyarım. <laughs> Orijinal hali. <laughs> Evet, devam edelim oyundan. İkinci sırada boss'umuz olarak Grass Mother var. O yüzden hemen aslında menüye dönüp şey yapabilirim. Tekrar oyuna girebilirim ama vakit kaybı olmasın diye direkt warp atacağım. Dash'imiz falan yok bu arada. Grass Mother madem. Boss'ları incelemem lazım yalnız. Kafam karıştı çünkü. Bir de boss zaten neredeyse tek yediği için şey yapamadık. Şimdi Grass Mother'a bir bakayım. <laughs> Okey. Büyük yuvarlak bir kafası var. Küçük iki tane kanadı var. Daha büyük bir vücudu var ama. Okey. Aa, büyük gözleri var bir de ve burnu fil gibi. Dört tane de küçük ayağı var. Okey. Allah. Bir tane sıkabiliyordum galiba. Aynen. Okey. Küçük de kuyruğu var gibi. Abi inanılmaz ya. İkinci boss'umuzu da kesmiş bulunmaktayız. Evet. Tamam. Bunu daha iyi çizebilirim büyük ihtimalle. Üf, bir tane kaldı be.
Evet arkadaşlar, çizim zamanı. <laughs> Hemen Photoshop. <laughs> Bence King çok iyi duruyor ya. Şimdi bak. Yine şu beyaz renk büyük yuvarlak bir kafası var. İki tane büyük gözü var. Burnuna mı fil gibi şey çıkıyor. <laughs> Aa, bu ne? Yine şu renkte sanırım bir vücudu var. Yuvarlak büyük. Bir tane de kuyruğu gibi bir şeyi var. Şöyle 4 tane ayağı var. Küçük bir tane de ikili kanadı var şöyle. <laughs> Arkadaşlar bilmiyorum <laughs> biraz. Mother King'in K'si küçük olmuş. <laughs> Bence benzedi. Bence benzedi. Şu rengi alıp bir de şöyle yapmak istiyorum açıkçası. Okey. Şimdi daha çok benzedi. <laughs> Alakası bile yok. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen Photoshop'u tekrar kapatalım. Üçüncü sırada False Knight var. Buradan değil de şuradan gitsek sanki daha mı yakın? Olmuyor. Hayır. Peki. Sonunda False Knight'a geldik. <laughs> Tekrar boss kısmına gidemiyoruz mu? Ha, yukarı çıkamıyorum ki. Oo, tekrar dolanacağım yukarıdan. Yapma be. Oğlum False Knight'a bakmadım. O bana değmedi de. Şu an inceleyelim. Yuvarlak kaslı kolu var gibi küçük. Elinde de sopası var. Ha, şurada da bakabiliriz bir saniye. Aynen, zaten duracak burada. Tamam.
Uzun sivri iki de kulağı var. Okey, buna gerek yok ama aldım. Şimdi yine çizim zamanı arkadaşlar. Hemen Photoshop'a geçelim. Hatta böyle duralım ki ben onu görebileyim. Evet. Buraya 9 tane boss sığar bu arada. Tamam, öyle yapalım. Şimdi nasıl bir kafası vardı lan bunun? Arkadaşlar bir saniye. Şimdi yuvarlak büyük kocaman bir gövdesi var. Şöyle iki sivri kulağı var. Aynen şöyle. Şöyle. <laughs> Şurayı ha silgi olmaz değil mi? Hmm. Dur o zaman. Tamam, önce her şeyini bir yapayım. Şöyle gözleri vardı. Şöyle bir kol başlıyordu. Şöyle devam ediyor. <laughs> Şu şekilde. Şöyle. Şöyle. İki ayağı var. Çok normal olarak. Bir tane de sopası var. Sopayı bu eline koyalım. Şöyle büyük. Şu şekil. Bir tane sopası var. Bence muhteşem oldu. <laughs> False Knight. Normal halini görmek istemiyorum bu arada ya. <laughs> False Knight. Evet arkadaşlar. Ya sonrasında şu ince şeyleri silebiliriz de bence böyle haliyle daha iyi açıkçası. İki renk farkı varmış açıkçası. Ayakları da öyle değilmiş. Ama şunu tutturduk gibi. Neyse. <laughs> Kendisi kaçtı gitti zaten. Sırada kim var peki? Sırada kim var? Sırada kim var? Bakalım. Masif Moss Charger var. Oo. Green Path'e gitmemiz lazım. Tamam.
Nice. Evet. Çim şeklinde bu arada. Yeşil büyük. İki, iki burada. İki de kafasında şey var. İki de gözü var. Turuncu gözü bu arada. Lan niye zıplayarak geliyorsun? Nice. Bunu çizmesi kolay olması lazım ama. Evet arkadaşlar. Tekrar Photoshop'a geçiyoruz. Muhteşem Photoshop'umuza. Şimdi yeşilin şu tonlarında bir şeydi. Şöyle bir şey düşünüyorum açıkçası. Şöyle 1 diyelim, 2 diyelim, 3 diyelim. Şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Tamam mı? Şu şekilde olsun. Burada boynuzu vardı. Şurada boynuzu vardı. Şurada iki boynuzu vardı. Şurada da bir tane boynuzu vardı. Turuncu gözleri var. Büyük. Her yerinden tüy çıkıyor işte. Tüy diyorum, çimen çıkıyor. <laughs> Bence muhteşem oldu yine. Turuncu göz yaptık mı harika bir... No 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 no. Turuncu turuncu. Aynen öyle. Bence aynısı oldu bu arada. Massive Moss Charger galiba. <clears throat> Sanırım her şey okey. <laughs> Evet, sırada kim var? Sırada kim var? Bakalım. Hornet var. Oo. Buradan bakalım. Ne oluyor lan? Bir an düştüm diye çok korktum. Hornet'e gidelim madem.
Ya Hornet'in zaten ikonik bir şeyi var. Oyun yüzünden ikinci oyun çıkmadığı için. Bakalım nasıl çizebileceğim. Garama. Şa. Adido. Onu demedi hiç. Dedi. Okey. Şimdi tam burada duralım. Ben Hornet'i çizeyim <laughs> arkadaşlar. Hemen hemen geldik o muhteşem Photoshop'a. Şimdi Hornet'in pembemsi bir rengi var açıkçası. Şu tonlarda gibi de daha çok kırmızıya yakın gibi. Aa evet. Şu tonlar gibi ama. Evet, daha çok böyle gibi. Şöyle. Onun dışında zaten beyaz kafası ama şuradan şöyle geliyor diye düşünsem. Şöyle. Yine harika çizdim bence. İki de ayak. Bir de iğnesi nasıl gözüküyorsa bayağı iğneymiş bu arada. Toplu iğne gibi. Şöyle yapabiliriz. <laughs> Abi bu kadar kötü çizilebilirdi galiba gerçekten. Evet arkadaşlar. Hornet. <laughs> İnanılmaz ya. Aslında 6 boss 6 boss bölümlük mü yapsam? Çünkü bir bölüme sığdırırsam çok fazla yeri kesmek zorunda kalacağım gibi hissediyorum. 6-6 yapılabilir arkadaşlar şuraya ya da 5 de okey. Şu an 36 dakikalık kayıt yaptım ben. Ama işte editlerim, keserim, biçerim, 10 dakika bir şey olsun istemiyorum. 15 dakikalık bir şey olsun istiyorum. Bir sonraki boss ne? Gorp. Hmm. O zaman 5-5 yapacağız arkadaşlar. Çünkü sırada Gorp var gözüküyor. Ama Gorp'a gitmek için Dream Nail'ı almak lazım. Oradan kestirme yapacağız, gideceğiz. Sonra Gorp'a tekrar döneceğiz. Duvardan jump lazım. Onu bir sonraki bölüme bırakalım. Şimdilik Hollow Knight'ın Seriye ne ad veriyorum bilmiyorum ama Pantheon 5 Boss Order diyelim ve çizim <laughs> Paint'ten Photoshop'tan çizimli bu bölümünün ilk bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.